Merhaba arkadaşlar. Bugün Moulinex marka ekmek makinesinin ekmek tarifini göstereceğim sizlere. Hep birlikte ekmek yapmayı öğrenelim. Öncelikli olarak oda sıcaklığında 2 bardak su kullanıyoruz. Eğer oda sıcaklığında kullanmazsanız kabarmasında sıkıntı yaşayabilirsiniz. Daha sonra bir tatlı kaşığı toz şeker koyuyoruz. Daha sonra karıştırıcısı yapışmasın diye bir miktar yağ döküyoruz. Şöyle 2 yemek kaşığı kadar. Daha sonra 2 dolu çay kaşığı tuz koyuyoruz. Benim ölçülerim böyle. Aslında ölçü kaşığı var. Ölçü kaşığı ben ölçmeme göre bu şekilde. Daha sonrasında un kullanıyoruz. Ben normal beyaz un kullanıyorum. 3 bardak kadar. Gerisini tam buğday unu ve Sinangil unlarının tahıl ekmek unu diye bir markası var. 1, 2, 3. Ölçünüz hangi bardak derseniz normal su bardağı, bildiğimiz su bardağı. 3 bardak ve 4. bardağı ben tam buğday unu ve Sinangil unlarının böyle bir unu var. Hoşuma gitti. İçinde çok fazla çeşit olduğu için hoşuma gitti. Bu şekilde ben 4. bardağımı ilave ediyorum. Üzerine de bir tatlı kaşığına yakın bir kuru mayamızı koyuyoruz. Arkadaşlar ben 4 bardak koyuyorum. Unun kalitesine, çeşitine göre değişebiliyor kıvamı. O yüzden sizlere gözeterek ununuzu ilave etmenizi tavsiye ediyorum. 4 bardak koyun. Eğer cıvıksa tekrar ilave edin. Kıvamı muhallebi kıvamından az daha koyu olacak. Hani hamur top gibi olması lazım. Çok cıvık olursa içi hamur kalabiliyor. Şimdi power düğmesine basıyoruz ve Videomuzun sonuna geldik. Pişince de tekrar size göstereceğim. Bu şekilde karıştırıyoruz. Power tuşuna bastıktan sonra, yalnız şunu unuttum söylemeyi. Power tuşunu kapatıyorum şu anda. Mesela çok kızarmasını istiyorsanız da şu tuşa basarak daha kızarması için şu ayara getiriyoruz ok işaretini. Ben üstünün daha kızarmasını istiyorum. Çünkü bu modellerde üst kızarma sorunu yaşanabiliyor. Ne kadar çok kızarması gerekiyorsa o kadar çok kızarsın ki üstü daha güzel olsun. Hamur kalmasın. Tekrar power tuşuna basıyorum ve döndürmeye devam ediyor makine. Bu şekilde bildiğimiz kurabiye hamuru gibi bir hamur olacak sonunda. Yumuşak, çok sert değil. Parmağınızı bastırdığınız vakit içine rahatça girebilen bir hamur olacak. 3 saat 20 dakikanın sonunda güzel bir ekmek oluyor. Bazen üstü kızarmayabiliyor dediğim gibi. Sizin yapacağınız şey hemen ekmeği almamak, içerisinde bekletmek. İçerisinde beklettiğiniz zaman kızarma şeyi fazla olduğu için süresi daha güzel kızaracaktır. İstediğiniz sonuca ulaşacaktır. Hemen almayın. Bekletin. Makine biraz daha ekmeğinizin üstünü kızartsın. Ben o şekilde yapıyorum. Bu makinenin de kusuru bu herhalde. Piştikten sonra tekrar görüşeceğiz inşallah. Şimdilik videoma ara veriyorum. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Evet arkadaşlar, ekmeğimiz pişmiş. 3 saat 18 dakika sonra bu hale gelmiş. Çok sıcak olduğu için hemen tutmuyoruz. Bir plastik tutacakla yardım alıyoruz. Son hali bu. Altındaki aparatı çevirerek ekmeğin rahat çıkmasını sağlayın. Şu aparatı sağa sola çevirdiğiniz vakit içindeki ekmek kalmayacaktır. Şu anda sıcak olduğu için ben çeviremiyorum. Ama şöyle bir deneyelim bakalım. Bir kağıt parçasıyla sağa sola çevirip içinden kendini bırakmasını sağlıyoruz ekmeğin. Daha sonra Kazanı ters çevirip ekmeğin dışarı çıkmasını sağlıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi ekmeğimiz kızarmış, nar gibi. Bunu bu şekilde ızgaranın üzerinde bekletip biraz nemini çekmesini sağlarsanız daha güzel olacaktır. Kesmesi daha güzel olacaktır. Sıcakken keserseniz hamur olabilir. Ama ben sizin için denemek istiyorum. İçini de görmenizi istiyorum. Bu şekilde içine tam buğday unu ve köy ekmeği karışımı unu koyduğumuz için rengi hem kahverengi tonlarında hem de içinde değişik tahıllar görünüyor. İşte görüyorsunuz, rengi bu şekilde. Çok güzel, çok lezzetli kokuyor. Hepinize tavsiye ederim. Videomuzun sonuna geldik. İzleyenlere teşekkür ediyoruz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.